Herkese günaydın. Günaydın. <laughs> Seçmeli stajlardayız şu an. İsmail'le Didem çocuk psikiyatride, ben plastik cerrahideyim. Ve bugün ameliyata gireceğim, işte servise gideceğim, bakacağım ne var ne yok diye. Aslında rahat bir staj ama olabildiğince gideyim, öğreneyim en azından. Bugünü vloglayacağım işte. <laughs> Ay güneş geldi, çok güzel. Şimdi soyunma odasına geldim. Zaten ben scrubs'ımı giydiğim için normalde de buradan alabiliyorsunuz, giyebiliyorsunuz steril olanları. Kendi işte crocs'larımı falan giyeceğim. Terlikli falan alabiliyorsunuz. İlk geldiğimde ben öyle yapmıştım. Şimdi giyinip plastik cerrahinin ameliyathanesine gireceğim. sekiz ya da dokuz numaralı oda oluyor. İşte ikisinden birisine gireceğim. Bakalım ne olacak. Cebimde duran şeye bakar mısınız? Evden aç çıktım. Gözlüğümü takmazsam ameliyata girmemin hiçbir manası olmayacak. Çünkü hiçbir şey göremeyeceğim. Astigmat artı miyopum vardı arkadaşlar. Saat şu an on bir buçuk. Ben saat kaç gibi geldim? dokuz gibi geldim. Yani dokuzda geldim hatta. Bir sürü ameliyata girdim ama şimdi hazırlanıp İsmail'le buluşacağım. Bir şeyler yemem lazım. Daha sonrasında tekrar geleceğim. Bulduğum ameliyatlara gireceğim. <laughs> Video çekir. Şimdi A V M'ye gittik, yiyecek bir şeyler aldık. Kahvaltının üstüne duruyorduk. Sabah dokuzda gittim ve on bir buçuk gibi çıktım. Toplam beş ameliyata girdim. Hani ameliyatın başından sonuna kadar kalmıyoruz ya da bazı ameliyatlar çok kısa sürüyor. Benim ilk girdiğim ameliyat işte plastik için gitmiştim zaten. Ona girerim bir tek diye düşündüm ama bir sürü şeye girdim. Oda oda farklı ameliyatlar var zaten. Bakıyorsunuz, giriyorsunuz, çıkıyorsunuz. Beğenmezseniz diğerine giriyorsunuz falan. Ben ilk girdiğimde çocuğun eli yanmış, işte arasında perdeler oluşmuş. Doktor onu kesip dikti. Pek bir şey yoktu açıkçası. Hatta şey söyledi, eğer dün gelseydiniz size dikişi öğretirdim dedi. Ondan sonra K B B'ye girdim. Orada da protez takıyorlardı kulağa. Çok küçücük şeydi yani. O protezi gördüm, minnacık. Onu nasıl takıyorlar anlamadım. Zaten böyle koskocaman bir makine var. Otomikroskop deniliyormuş. Doktor oradan bakıyor, izliyor. Oradan da onu hallediyor böyle. Kulağa da bir aparat takmışlar. Sonra Ortopediye girdim arkadaşlar. İlk defa yani böyle demeyeceğim ama aşırı aksiyonluydu <laughs> yani gerçekten. Doktorların suratı aşırı ciddi. Başında altı tane doktor var, işte hemşiresinden tut, işte doktorundan tut, personelinden vesaire. Aletleri böyle ayak, ya ayak diyorum. Ayı kapanı böyle gibi aletler olur ya, aynı onlar gibi kaldırıyorlar bacağı, böyle üstüne çekiçle vuruyorlar. Üstlerinde başlarında kanlar var. Ben ortopediyi böyle çok iyimser bir yer falan zannediyordum.
Oğlum ortopedi.
Meğersem değilmiş. Çok fazla aksiyon varmış içinde. Oradan çıkıp da bir de çocuk cerrahisine girdik. İşte orada da apandisit ameliyatı yapılıyordu. Apandisi gördüm. Böyle küçücük bir şeymiş. Hep böyle büyük zannediyordum. Sonra bağırsakları hoca, hoca böyle çıkarıyor, hani kontrol ediyor orada bir apse gelişmiş mi vesaire, hani inflamasyon gelişmiş mi patladığı için. Sonra geri tıkıyor falan. Bayağı değişik. Sonra tekrar plastiğe girdim. Orada diyabetik ayak vardı. Hasta şeker hastası, şeker hastalarında da diyabetik ayak gelişebiliyor. Ayağında da nekrotik alanlar vardı. Hoca debritman yaptı, yani temizledi o bölgeyi. Bize de birkaç şey anlattı. Sonra da çıktık yani. Tekrar geri gideceğim ben. Arkadaşlarım da çocuk psikiyatri polinde. Sizden oldu?
Bizimkiler özel kanka. Hasta merhamet, mer mahremiyet.
Evet.
Merhamet. <laughs> Hasta merhameti.
Zaten mah
Doğrusunu söylesenize, söyleyemiyorum şu an. Mahremiyet.
Mahremiyet.
Heh, mahremiyet.
mahremiyeti.
Arkadaş yabancı da.
Ben bilmiyorum Türkçe. İsimlerini söylemeden paylaşabiliriz.
Bana hasta gelmedi ki. Üç tane hasta gördüm ben. İkisine tanı da konmadı. Takip dediler, yolladılar.
Zor ama ya, çocuk psikiyatride düşünsene. Normal yaştaki bir adam bile derdini tam anlatamıyor. Zor anlıyorsun.
Ailesi yardım ediyor işte.
Aynen, çocuk bir de derdini nasıl anlatsın sana?
dokuz yaşında bir tane çocuk geldi. Daha önceden de gelmiş. Geldi böyle bir şey yapmış hocaya. Tatlış bir çubuk. Üzerinde kalp var.
<laughs>
Zaten duvarı komple asılıydı bizim hocanın.
Benimkinin de.
Onu da mı getirmişler?
Kağıtlardan mı?
Hı hı, böyle bir şeyler çizmişler. Dünyanın en iyi doktoru falan yazmışlar. Şey yapmışlar.
Hmm.
Ya. Herkese selam. Önceki çektiğim görüntüyle bugün arasında iki gün var arkadaşlar. Çünkü eve gelip de işte ne yaptım ne ettim falan onu anlatacak gücüm gerçekten kalmamıştı. Gelip direkt başımı koyup uyudum. Hatta online ders oldu. Dersi dinleyeyim dedim. Açtım böyle. Uyuyakalmışım. <laughs> Şimdi size cerrahlıkla alakalı düşüncelerimi ve öğleden sonra neye girdim vesaire onu anlatacağım. Hangi ameliyatlara girdiğimi anlatacağım. Öğleden sonra gittim işte, diğer arkadaşlarım zaten beşe kadar orada durmak zorundaydı. Ben de dedim ki hani beşe kadar dururum, onlarla birlikte çıkarım dedim ama öyle olmadı tabii ki de. Saat üçe kadar dayanabildim anca. Çünkü gerçekten çok yorucuydu. Her ameliyatta oturmadım yani. Sadece toplasan o gün içerisinde on dakika falan bir sandalyeye oturmuşumdur. Hep ayaktaydım. Ve orada anladım ki cerrahlar gerçekten hani Dayanıklı insanlar arkadaşlar, cerrahlar. Farklı ya, cerrah olmak farklı bir şey, onu anladım orada. Her neyse, öğleden sonra gittiğimde bir tane ortopedi ameliyatına girdim. Onda protez takılıyordu bacağı ve ana bilim dalı başkanı hocamız yani geldi direkt. Asistan var, tamam, asistanlar var. İşte ameliyat odasında hazırlanıyorlar, işte steril hale geliyorlar. İşte önlükleri giydiriliyor böyle tam havalı bir şekilde doktorlar dizisinde Mucize Doktor'da falan giydiriyorlar pat diye. Aynı o şekilde gerçekten çok havalıydı. Dedim ki müthiş. Gelecekteki moda kreasyonum bu olmalı falan <laughs> diye düşündüm. Şaka tabii. O sırada benim sınıf arkadaşım geldi yanıma. İşte Tafu, buradan da selamlar eğer istiyorsan. Yani biz ona Tafu diyoruz. İsmi Taha Furkan. <laughs> Neredeyse. O benden daha çok ameliyata daha önce girdiği için ve hani daha önce steril hale gelip böyle ameliyatlarda bulunduğu için benden bilgiliydi ve bana da böyle yanımdayken bilgiler veriyordu sürekli. Kendimi çok cahil hissettim oradayken. Ama e, dediğim gibi bu yılki hedeflerimin arasında sık sık ameliyata girmek vardı ve ben bu hedefi o gün gerçekleştirdiğim için kendimi çok mutlu hissettim. Gelip eve bayılacak kadar yorulmuştum ama günün sonunda dedim ki vay be, İşte doktorluk. Her neyse, ameliyattan bahsediyordum. Dört asistan mı ne vardı ve iki tane hemşire vardı. Bir tane tekniker vardı. Şimdi oranın ana bilim dalı başkanı ameliyatı yapmaya geldi ve hoca, yani en büyük hoca sonuçta. Hani karşısında el pençe durduğumuz bir hoca. İşte hoca geldi. Ameliyata başladılar böyle hızlı bir şekilde. Çok ayrıntı vermeyeceğim. Belki hassas olanınız vardır. Çünkü kime dediysem şey işte ortopedi çok zor, ortopedi ben giremiyorum falan filan gibisinden şeyler söyledi ama benim gerçekten hoşuma gitti. Çünkü her biri o kadar organize, o kadar birbirleriyle uyum içinde yaptılar ki ameliyatı. Çok etkilendim açıkçası ama bana göre bir bölüm olduğunu sanmıyorum, düşünmüyorum. Sonra benim işte yanımdaki arkadaşım Tafo ortopedi okumak istiyor, ortopedist olmak istiyor. Sonra o arkadaşım da ortopedist olmak istediğini söyleyince hoca dedi ki gitsin steril olsun. O da gitti, hemen steril oldu. İşte giydirdiler falan. Hastanın başına geçti. Hoca ona böyle bir şeyler yapmasını söyledi. O da yaptı. Gerçekten bu o kadar önemli bir şey ki hani belki de asistanlığında bile hani yıllar sonra yapabileceğin şeyleri hoca o an sen o bölümü istediğin için, hevesli olduğunu gördüğü için seni biraz daha heveslendirmek için belki de senin yapmana, öğrenmene izin veriyor o an. Ben çıktıktan sonra hastayı kapatırken de arkadaşım işte asistan abiyle birlikte cildi kapatmışlar. Zaten hani bunlar olması gereken şeyler. Biz sadece internlükte bunları uygulamamız gerekmiyor. Biz klinik aldığımızda gidip ameliyatlara asistanlardan, hocalardan da bir şeyler öğrenmemiz gerekiyor. Normal olan bu aslında. Bir de şey oldu. Hoca bana sordu, sen ne bölüm istiyorsun dedi. Ben ne istediğime karar vermemişim daha. beşinci sınıfa geldim. Ne istediğimi bilmiyorum ama hep böyle aklımın bir köşesinde işte dahiliyeyi seviyorum ama dahili bölümde çalışmak istemediğim için, daha çok cerrahi alan çektiği için genel cerrahi dedim. Hoca da döndü önüne, ameliyatı yapmaya <laughs> devam etti. Sonra da öğrendim ki ortopedistler genel cerrahları sevmiyor falan. Tabii bu yalan da olabilir de yani.
Bilemedim. Gerçekten cerrahlık farklı bir şey arkadaşlar. Yani bir hoca olduğunu düşün. Asistanlar zaten gerçekten çok çalışıyor. Yani gün içerisinde hem serviste dolanıyor, hastalarını kontrol ediyor, hem kendi odasında hastaları görüyor. İşte onlarla ayrı özel ilgileniyor. Yeni hastalar geliyor, eski hastalar geliyor. Sonra ameliyata giriyorsun, en az bir buçuk saat sürüyor ki o ameliyatım da bir buçuk saat sürdü. Ama ben o gün hani saatlerce yine ayakta durmama rağmen onlar bir yerden bir yere sürekli gidiyor. Onu düşündüm ve gerçekten yorucu iş olduğunu farkına vardım cerrahlığın. O an ameliyatta çok riskli şeyler yapıyorsun sen. Yani oturup da hani kanını almıyorsun hastanın sonuçta. Bir yerlerini açıyorsun, dikiyorsun, ameliyat ediyorsun, ameliyat ediyorsun o hastayı. Ve çok stresli bir iş. O strese dayanmak da ayrı bir güç istiyor sizden. Başka nasıl anlatabilirim bilmiyorum ama tutkulu bir iş. Şöyle şey fark ettim. Arkadaşlar hangi ameliyata girdiyse hani sizin aklınızda da hep böyle dizilerden canlanmıştır ya. Klasik müzik dinliyorlar doktorlar. Böyle beyin ameliyatlarında, diğer ameliyatlarda. Ben hangi ameliyata girdiysem hepsinde arabesk çalıyordu. Orhan Gencebay'ından tut, Müslüm Gürses'inden tut, ondan tut, bundan tut. Sonra plastik cerrahide ilk defa karşılaştım. Hoca dedi ki, tekniker abiye söyledi. Dedi ki değiş şu şarkıya ya, içim daraldı dedi. Sezen Aksu'na aç bir hareketli parça dedi. <laughs> Orada da ben dedim farklı insanlar da varmış demek ki. Sonra K B B'ye girdiğimde işte bizim asistan abi var. Gittim onun yanına, o da bir şeyler anlatıyor. Sonra müzikle alakalı konu açıldı. Ben de dedim ki abi her yerde arabesk müzik çalıyor bu dedim. Hani niye hareketli parçalar falan çalmıyor? O da dedi ki fark ettim mi bilmiyorum ama genelde mesela kamyon şoförleri de vesaire sürekli arabesk dinlerler. Niye? Çünkü pop bir yerden sonra kafa yoruyor dedi. Ama arabesk, Türk sanat müziği vesaire bunlar dingin müzikler. Kafanı dinlendirir. O an senin odaklanmanı sağlar dedi. Ben de dedim ki he, kamyon şoförleri sürekli öyle dertli dinlediklerinden sonra kamyon arkası yazıları çıkıyor dedim. Orada bir aydınlandı <laughs> asistan abi. Öyle arkadaşlar, bu da ilginç bir bilgi. Yani eğer tıp okuyorsanız, ameliyatlara girecekseniz şaşırmayın. Genelde arabesk müzik çalıyor ama belki de bu bizim okula özgü bir şeydir, <laughs> bilmiyorum. Öyle plastik cerrahi stajım buna vesile oldu. Gerçekten güzel bir staj olarak anacağım kendisini. Eğer sorularınız olursa aşağıda e, sormayı çekinmeyin. Cevaplarım. Instagram'dan da takip edin beni. Orada bir şeyler paylaşmaya çalışıyorum. Sizinle iletişimde kalmaya çalışıyorum. Çünkü burada yorumlara işte geç cevap veriliyor, işte görmüyorsunuz vesaire. Instagram'da daha hani sizinle iletişim halinde sayılırım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Kendinize dikkat edin. Ders çalışın. Aylak aylak YouTube'da dolanmayın. Sizleri seviyorum. Hadi görüşürüz.
Vloglayacağım.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.